Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarihlerden yirmi dokuz Eylül Pazar günü. Şu anda saat on civarında diyebiliriz. Ben bu sabah geldim İstanbul'a. Ondan sonra eve geçtim otogardan. İşte kahvaltı ettim vesaire, valizimi koydum. Ondan sonra çıktım evden. Arkadaşım da saat dokuz gibi geldi aslında İstanbul'a. O da yurda geçip bir kahvaltı edip gelecek. Ben şöyle özlem gidermece olacak biraz aslında. Bayağıdır görüşmüyorduk. Birkaç aydır görüşmüyorduk. Okulun ilk gününde Yıldız Teknik nasıl, ee, yeni gelen öğrenciler neler yaşıyor aslında, neler görüyor, bunları hep beraber görüyor olacağız. Kısacası kendimden bahsedeyim. Ee, Yıldız Teknik'te kimya mühendisliği öğrencisiyim. Şu anda ikinci sınıfım. Ee, yüzde otuz İngilizce okuyorum bu arada. Hani merak eden olursa. Okuldaki üçüncü yılım. iki yıl geride bıraktım. Bu şekilde aslında hani okula iki yıl önce okula ilk geldiğim günkü heyecan var biraz bende de. Her okul başladığında böyle güzel bir tatlı bir heyecan oluyor. Okulu çok seviyorum gerçekten, hani sosyal aktiviteleri olsun, kulüpleri olsun. Ee, tam bir şenlik havası oluyor aslında okulda. Okulda o yüzden o ilk hafta, ilk birkaç hafta çok güzel geçiyor. Bir de böyle havalar daha tam soğumadıysa o meşhur e, Yıldız Teknik Orta Bahçesi'nde çok keyifle böyle arkadaşlarınızla oturup sohbetler ediyorsunuz.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Yıldız Kulübü standındayız.
Buraya altyazı koyarım.
Tamam olur. Bilal Güven'le standta az anılarımız yok. Ben çok özledim.
Uzun zaman oldu konuşmayalı.
Evet arkadaşlar, oturup sohbet ediyorduk.
Söz büyüğün.
Ee, Bayram da geldi aramıza.
Kütüphane.
Bir şeyler söylemek ister misin Bayram? Hayır.
Merhaba arkadaşlar. Şöyle. Merhaba arkadaşlar. Buraları kırparsın değil mi? Kamera arkasında içerik çekiyorum ben. Merhaba arkadaşlar. Bugün okulda ilk günümüz. Ee, ama okulun ilk günü olmasına rağmen hava biraz kapalı. Normalde e, güneşli günlerde aslında orta bahçe daha güzel. Bugün biraz sakin. Hiç ilk gün gibi değil. Ee, ama yine de keyifli. Ee, yeni dönemde Yıldız'da bizi neler bekliyor hepimiz çok merak ediyoruz. Yine tüm kulüpler standları açmışlar, etkinliklerini tanıtıyorlar. E, bu dönemde de e, önceliğimiz dersler, sonra etkinlikler e, ve sosyal derslerimize, sosyal hayatımıza e, olabildiğince aktif bir şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. E, ben şimdi kamerayı Emre'ye veriyorum.
Yeşim de bir şeyler söylemek istiyor galiba.
Evet arkadaşlar merhaba. Ee, ben Yeşim. Ee, İşletme üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Hadi gidelim ya.
Ee, bugün ilk dersimize girdik. Zaten ilk haftaki dersler genelde böyle tanışma ve dersi anlatmayla geçiyor. O yüzden genel olarak e, <laughs> genel olarak böyle şu an daha sosyalliğin fazla olduğu bir günler geçiriyoruz yani. Özlemişiz. Şu an Espresso Lab'de oturuyoruz kampüste.
Reklam yapma ya.
Şöyle gösterelim.
Reklam yapıyor.
Öyle yani. Söyleyeceklerim bu kadar. Ee, yeni dönemde herkes...
Yarışmacı arkadaşlara başarılar dilerim.
<laughs> Aynen yanındaki.
İçtiği bardağı bak.
Evet. O zaman görüşürüz. Bilal'e veriyorum.
Ben de Aleyna'ya veriyorum.
Merhaba arkadaşlar. Ben de kimya mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim.
Niye kendini tanıtıyorsun?
Herkes tanıttı diye. Evet, ben de tanıttım bu arada. Bilsinler yani konuşanın kim olduğunu.
Aynen.
Değil mi yani? Evet. İşte o şekilde.
Kendimizi gösterelim size.
Evet, artık eve dönüyorum arkadaşlar. Ee, Bahçeli Evler'de indim. Şimdi minibüse bineceğim. Onun için A T M'den para çektim. Bugün çok soğuk bir gündü. Zaten çok fazla rüzgar da var, anlaşılıyordur. Aşırı aşırı soğuk bir gündü. Bakalım, umarım yarın güzel olur. Yani okulun ilk gününe nazaran aslında hiç de güzel bir hava yoktu. Hep böyle bildiğimiz işte orta bahçe sıcak olur, güneşli olur, cıvıl cıvıl olur ama bugün gerçekten soğuk ve çok kasvetli bir hava vardı. Soğuktu yani. Bakalım yarın nasıl olacak, göreceğiz. Günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden salı, ikinci gün. Yine do- sabah dokuz dersine geldik. Sabah tabii çok erken çıktığım için kahvaltı yapmadım. Burada büyük evden poğaça aldım. Şu an K M F'ye doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi D I F'ten çıktık. Ee, onu İngilizce aldık. Sırf kredimiz dolsun diye. Yani fena değildi. Hoca tatlıydı. İngilizcesi anlaşılabilir bir şekildeydi. Online oluyor. İki dersi de yüz yüze oluyor. Genelde online'da konuyu anlatıp yüz yüzde de soru çözüm şekline geçiyor. Geçen sene işte mat bir, mat iki falan onlar da bu şekildeydi. Yani garip bir sistem ama işte servis dersi olduğu için, kalabalıkta olduğu için böyle oluyor genelde. Teşekkür ederim.